Çıkrıkçılar yokuşunda iğne atsanız yere düşmez. Çünkü yarın bayram. Herkes gücüne, imkanına uygun olarak ziyaretçilerine ikram edeceği, çoluk çocuğuna vereceği bir şeyleri alabilmek için buraya akın etmiş. İzmir'de Kemeraltı, İstanbul'da Mahmutpaşa'da aynı şekilde her bayramın arifesinde olduğu gibi büyük bir kalabalığı konuk ediyor. Bu fotoğraf bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında çekilerek Arife Günkü gazetesinde yer almış. O günlerde gazetenin satış fiyatı beş kuruş. O yıllarda gazeteler bayramda çıkmaz, tatil yaparlardı. bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar sadece Bayram Gazetesi adında özel bir gazete çıkardı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılının kitap, sinema, hatta otomobil ilanları bile bir başka masumiyet taşıyor. Bayramda en iyi hediye kitaptır. Nişanlınızı bayramda bir kumbarayla sevindirmeyecek misiniz? Majik sineması, bayram münasebetiyle iki film birden. Ülkenin her yerinde evler görücüye çıkacak genç kız gibi temizlenir, süslenir. Bazlamalar, tatlılar pişirilir. Bayram gerçekten de büyük bir hazırlık demektir.
Vallahi tat, çeşitli tatlılar yaparız. Herkes yani değişik çeşitliler yaparlar. Ondan sonra börekler yapılır, <clears throat> yemekler yapılır, hazırlanır. Herkesin genci gelecek, çoluğu çocuğu gelecek.
Her evde böyle dolmalar, keteler, baklavalar pişer. Biz bunu da İzmir'e kadar taşıdık.
Ama bilmiyorum ki şu anda geçemeyiz.
Hayır, bundan hiç vazgeçemeyeceğiz.
Evet, orayı yaşamak yani Artvin'i, Ersis'i, köyümüzü, geç, geçmiş ananelerimizi yaşamak gerek.
Evet. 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 Biz o e, özverileri hiçbir zaman unutmuyoruz.
Evet. Ama gönül arzu eder.
Ama çok güzel bir şey değil mi bu?
Güzel, güzel tabii canım.
Türkiye'nin birçok yerinde yaygın bir gelenektir bayram için yaprak dolması yapmak. Biliniz ki bayramda birçok evde bir gün önceden yaprak sarmaları yapılmaktadır.
Ay, yardım mı edeceksin bana İpekçi?
Evet.
Hadi sen de bana yap. Saplarını kopar.
Neneniz sarma yaparken çaldığınız dolmaları, yaprakların ekşi saplarını dişlediğiniz, yaprakları alıp karıştırdığınız günler çok mu uzakta kaldı?
Bakacağım ben şimdi.
İpekçim.
Mısırlı mı yapalım?
Tamam, mısırlı yapalım.
Ya bayramlık ayakkabılarınızı koynunuza aldığınız günler?
Ellerimize kına yakarız. Saçımızı başımızı düzeltiriz. Yeni elbiseler giyeriz, ona seviniriz. Kendimize bakıp veririz, böyle seviniriz. Şimdiki gibi her gün yeni de alınmazdı ki bayramdan bayrama alınırdı.
O bayramlar nasıl neşetli geçerdi. Sarnıç kurardık, tabanca atardık, şimdi. Ondan sonra yakınlarımızı, ihtiyarlarımızı görüşe giderdik, ellerini öperdik, bize para verirlerdi.
Sonra
Evlerde kavurga gelirdi, odalarda dağılırlardı. Neler olurdu canım?
sonra oynarlardı, güleş yaparlardı.
Oynar, güler. He, hepsi vardı.
Bize bir bayramlık alındığı zaman biz çok seviniyorduk. Ben mesela günlerce bayramlığımla beraber yattığımı biliyorum. Ama benim çocuklarım öyle değiller.
Bayramı böyle büyük bir heyecanla beklerdik. Şimdi bayramlar çoğu medyadan, yazılı ve sözlü medyada izlediğimiz üzere bayram şimdi nereye gidiyorsun haline geldi. Nerede bayramı geçiriyorsun?
Çocukluk bayramları unutulmaz ama bugünkü çocukların anıları herhalde daha ziyade alınan hediyeler ve gidilen seyahatler olacak.